Yeah. From the BART train to a tour bus, still the same game except I pull in more sluts, more butts, more bucks, never giving more.
Yürek mi yedi la bunlar?
Ya ben uzundayım.
dörde beş niye başladılar anlamadım ki.
Ben başlattım, ben uzundayım. Biri short gelsin.
Evet. Ben şarttayım abi.
Yok diyor bir de. Beyler on bir sıfır, on bir sıfır.
Tamam, bacı körelten kim? Emrah mı?
Yes.
Siktir ya.
Fırtı oğlum mu? Fırtıyın içeri. Long geliyor. Gelmiyor.
Tünel bende. Basit yapıyorlar ya.
Sanki biraz hızlı ya. Şu an gelme lütfen, mouse ayarlıyorum.
Gidiyorum şimdi.
Tek yemedi.
Videodayım, küfür yok diyor. Vay amına koyayım.
Orta attın attı.
Orta var bir tane.
Helal.
Biri tek yemedi beyler.
Basit'i bekliyor. Vursan onu ya.
Aynen, tek yemen öldü.
Ya üf. Orası.
Nerede abi?
Ya bu adamı birisi basitten alsın lan. Lazerleme neyle alır?
Benzinde ya.
Bekle geliyorum, bekle geliyorum Kadir.
Gitmeyin üstlerine.
Ya nerede? Nereye pusmuş abi?
Nerede?
Solda. Samet abi.
Short mu gidiyor?
Ya sikeceğim. Ne
Lan.
Short mu gidiyor?
oynayacaklar oyun.
Alo.
Yok yok.
Ses bakan söyle.
Bu yeri çok seviyorum ha. Buradan sessizce geliyorsa gözüküyor.
Bir kişi kaldı.
Basit'te kimi kaldı? Kim kaldı? Yok.
Tamam ortadan git. Nerede la bu?
Aha. Burada burada. Sikeyim mermisini bitirmesin Enes.
Aldı silah sikeyim seni. Beşleri geldi.
Zula kazandı.
Ondan mı bulmuşum ya?
Orta bende, e, bacı körelten sen yukarıdasın.
Kes ulan, bana adımla hitap et. Şimdi bacık yöreltene başlarım ha.
Oo, iki kişi, iki kişi bitti.
Bomba yedim. Long aldım bir tane.
Süpersiniz.
Gene düştü.
Long vardı da geri döndüler.
Beyza hala abi.
Tam kafadan.
Ha adam burada uyuyor galiba. Koy öyle kalsın anne.
Bir kişi kaldı. İki kişi. Üç kişi. Zula kazandı.
Çok güzel.
Geliriz baseden alırız o zaman.
Fark eder mi be gülüm? Kadir bas. Arkandan zoomlayacağım.
Bende hızlı koşu yok ya. Geç kalıyorum biraz.
Bende de yok. <laughs>
Kanka kimse yok burada.
Aa, tek yemedi. Ya yetmiş dokuz var. yetmiş dokuz.
Nerede?
Ö öldü. Öldü.
Nerede bunlar?
Şeyde ya kule şey otoparktalar büyük ihtimal.
Bombayı kim attı ya?
Otopark var, otopark.
Siktir be.
Hadi Kadir.
B'de bizden niye kimse yok lan?
Oha. Dur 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 çık. Ya.
Otoparkta.
Otopark ne lan?
Ve işte rampa var ya, öldü.
Bir kişi kaldı.
Ya var ya anam.
Aha yan tarafta, yan tarafta.
Tek
Kadir Allah
Ben A W P
yemedi lan.
cezanı
oynamayayım ya.
Zula kazandı.
vermiyor.
Tek yemiyorlar lan. O bu Glock kendi mi sıkıyor?
Adamlara basmasam var ya iki buçuk dakika basede bekleyecekler amına.
Bekle oğlum.
Yukarıda voleyci.
Bir daha. Hadi bir daha. Bir daha.
Benim canım, benim canım çok az. Ben B'ye gidiyorum.
Tünel bas la tünel bas.
Tamam tünel bende. Tünel bende.
Dön dön.
Sniper ha.
Dön.
Long'da var mı?
Süpersiniz, long yok. Güzel.
Taner.
Dur.
İkisi de B tarafında basede.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Otopark.
Oğlum bunlar çok bot lan.
Zula kazandı.
Vallahi
Bir de dörde beş başlıyor, şekil yapıyor ya, ona uyuz oldum ben. on bir sıfır hadi yapabiliyorsak yapalım.
beşe beş.
Adamınız gelecek mi diyorum, yok. Beyler ağzıma sıçtılar.
has var ya. Hızlı ateş yemin ediyorum.
Geçtim lan acaba? Neyse. Fark etmez.
Bomba geliyor, dikkat et Emre orada.
Abi.
Sessiz.
Atla.
Bu ne abi?
Aa ne ara geldi lan?
Glock'la adam uça uça geldi. Long basıyor. Kim oğlum
Oğuzhan ne yapıyor?
Lan.
laga var. Oğuz arkadan gidemiyor.
Adam yok oldu lan.
Oğuz A girdi ha. Kim bu? A R'ye gidecek kimse A girdi.
On can ne ya?
Tabanca çek şorta.
Tam sessiz, sessiz adam oynasın. <laughs> Sprey şey bunny yapıyor amına koyayım.
Yap, yaptığını sanıyorum.
Emin on can.
Git vur bomba kuranı.
Kur'an gözüküyordur bu.
Aç aç lan.
O
Tamam.
<laughs>
Oha.
siktir.
Tam zoom'unu atladım ama tam zoom'un.
Gladio kazandı.
Adam nereye gitmişti ya?
Longa yakın doğabildim Allah'ın izniyle beş round sonra.
Çok güzel kazandım.
Kadir ismi X Big'de yapıyorum. Sen de X Big'de yaparsın.
Benim nickim vardı sanırım kanka.
Oğlum takım adını yarat diyor. Oyuna hiç girmediyse nasıl gireceksin ya?
Oğlum bir tane çarım vardı önceden diyorum.
Helal long long. Long.
Hatırlıyorum ben de.
Kadir var mı?
Ya.
Yok var yukarıda.
Öldürdüm Kadir'ini.
Helal lan.
Öldürdüm öldürdüm.
Abi bunda otomatik zoom açayım ben ya.
Nereden geldi?
Yerlerim bozulmuş. Long talk long talk. Basmıyordu.
Tam kafadan.
Diğeri?
Long, son, son adam long'ta.
Tek mi kaldı? İki kaldı lan, iki.
İki var, iki var,
Kişi var.
Nokta nokta.
iki var, iki var.
Bir kişi kaldı.
Oo.
İki kişi.
Kalbim atıyor.
Long'ta.
Üç kişi.
Helal.
Zula kazandı.
Sende lag mı var abi? Takıla takıla gidiyorsunuz bazen.
Ben mi?
Ahmet.
Bilmiyorum. Kimi izlesem gidiyor ama.
Efendim.
Donuyor mu?
Vortex dona dona gidiyor lan.
Bölümden geçti lan.
Koy. Ya da böyle iyi kalsın ya.
Abi çıkmadan vurdu L F T. iki ping'e dört ping. Adam çıkmadan vurdu, helal olsun. Long long.
Şuraya. Oha ödüm koptu.
Kalsın hani, tamam.
Karanlık var, karanlık var.
Tam vuracakken
O dokuz canı var.
Tek
Var Kadir.
tam vuracakken oyunu altı
başınasın.
Kadir karanlık Kadir
Dur.
aldı ya.
Kadir.
Oğlum.
Tek kaldı Kadir.
Ha altında.
Biri pit, biri pit.
Bir kişi kaldı.
Helal.
İki kişi.
Öldü öldü. Vuruyor.
O koruyor da o zoomlayacak seni bence.
Bomba, Bomba kuruldu.
Oyna oyna.
Üç kişi.
Helal lan sana.
Bir dakikada kurdu amına koyayım.
Artı beşe gücü alır ha.
Oğlum ara sıra zoom açarken oyunu kendi kendine alt alıyor.
<laughs>
Niye?
Alta basıyorsundur.
Nereye basıyorum ama alakası yok.
Sen var ya oyunu zorla oynuyorsun ha.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bir yapsam girebiliyor mu lan?
Evet de yapma dur. Farklı yenelim bir hemen bir.
Ekran çözünürlüğü değiştim, bok gibi oldu ama.
Şeye gidiyorum. Oyun içinde nasıl değiştin lan?
Oyundan çıkım girdim ya. Değişti amına koyayım.
Ben giriyorum şeye.
Çıkmadılar. Benim de geliyorlar acaba.
Hop bomba yedim.
Canı çok az onun da, benim benim de yok.
Bom.
Nerede? Bak geliyor.
Yemedi.
Dışarıda çünkü. Canı bayağı az ya.
Ya elli dokuz canı var.
Çekemedi.
Helal.
Bir kişi kaldı.
Ne oldu lan? Bir tane daha mı var?
Ya üstüme çorba döküldü.
Beyze beyze. Galiba.
Ha ananın anı.
Beyzde mi?
Nerede? Nerede lan?
Traktörün orada.
He?
Traktörün orada.
Traktör.
Traktör anlıyor musun?
Asist kralı.
Helal. Oğlum buna da vurmuşum lan.
Zula kazandı.
He?
İki kişinin de canını azaltmışım.
Tabancaymış lan.
Ben B'den geçiyorum.
Adam beni zorla vurdu ama.
Short basacağım bu kez. Sen git uzuna. Arkamdaki.
Ne gideceğim omuzuma ya. Adam çıkmadan vuruyor. Buradan bakacağım ben. Bomba yağıyor oraya.
Be benim beş canım kaldı ya. Beyler short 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 short.
Short'ta ben varım.
Long var.
Dikkat et short.
Birinin silahı gördüm ya.
Hadi be. Mid'de mid'de otuz beş canı var. Short'a çıkıyor. Bir tanesi de B tünele girdi.
Bunu kes.
Hadi uzun uzun tam uzun bende.
Short geliyor short.
Long'da var mı?
Küt küt atıyor kalbim.
Amına koyayım, oradan gidiyorsun, adam oradan geliyor ya.
B mi geldi?
Short giriyor, short giriyor.
Ya.
Vur şunu. B kuruyor, B kuruyor. Helal.
Bomba kuruldu.
Oğlum tek yemiyor bu adam.
Birinin canı otuz beş. Helal, otuz beşte duruyor kasla. Aynı anda girin.
Tamam arkada arkada bas bas bas.
Köşede. O kutu arkasında, kutu arkasında.
Platformda birisi.
Abi vur işte şunu ya.
O ne lan, bir tane daha mı varmış?
Nerede?
Solunda oğlum adam. Ne yapıyorsun en?
As.
Aa.
Gladio kazandı.
Ya görmedim oğlum adamı.
Oğlum yersiz rushlamayın ya.
Kanki solundakini görmedin mi sen?
Yok görmedim.
Rushladığınız yerden adam geliyor amına koyayım. Bekleyin.
Nerede ki, bende değil.
O ne la? Eee long yok kimse.
Var var.
Helal.
Long var. Abi tek yiyorum artı beşten ya. Üf, geldi long traktörün arkasında. iki long var, iki long, üç long. Yürü yürü yürü.
üç long.
Yürü Oğuz yürü. Çaktırmadan yürü.
Oğlum çok yavaş bu karakter.
Vuruyor lan.
Kuruyorlar.
İskalamaman lazım. İskalamaman lazım Oğuz.
Aa adam girmiş oğlum, söylesenize bak, beni sinir etmeyin ha.
O solda lan. Lan nasıl bakıyorsun? Nasıl bakıyorsun?
Bomba kuruldu.
Tamam, sessiz.
Kanka biri traktörün ön, ön tarafında. Ön tarafta direkt. Bug yapmış. Geliyor geliyor. Long'tan geliyor.
Kim ya?
Nasıl ses kasıyorsunuz abi ya? <clears throat>
Enes burada makro işe yaramıyor oğlum.
Tam makro ayarlamış, makro sıkıyor ama sıktığınız hiç çıkmıyor.
Gladio kazandı.
Ya oğlum nasıl oynarsa oynar, bir susun da oynasın amına. Teke kalmış hala konuşuyorsunuz ya.
Abi sana yer söyledik de ne oldu? Adam long'da diyor, hala pite bakıyorum.
Ya benim beynim duruyor. Şu an Hacer yine başımda, ne istiyor?
B'ye geçenleri vurun.
Sonra bekle.
Vurdum. B bir geçti, vurdum.
Gel Tamer, uzun atla da vur şunu.
Bekle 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 bekle. Ve nerede? Bekle.
Bomba da site'da site'da.
Tamam.
Helal.
Nereden sıkıyorsun?
Avlayın, ben rushlıyorum.
Biri short'ta.
Görüyorum.
Dur bekle bekle bekle.
Girdim lan.
Toptaki geldi.
Sen niye hemen geliyorsun?
Arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Çekemedi.
Bomba kuruldu.
Arkaya vur.
Amına koyayım.
Canaz.
Ne yapıyorsun lan?
Ne kadar bot.
Enes'in amına koyayım ya.
Bir kişi kaldı.
Biri tek yemedi.
Dur.
Tek yemedi, tek yemedi.
Ha.
Son.
Short geldi herhalde.
Short short.
Solunda solunda öyle. Solunda.
İki kişi.
Kime vurdun lan?
Bu mu tek yemedi amına?
Zula kazandı.
Ha, kime vurmuştun oğlum sen?
Ne kadar bot.
Uzuna vurdum ben, seksen falan vurdum.
Kardeş ben vurmadım, başka vurmuş. Sen değil ya. Sniper vurdu. B'ye geçirse söyle.
B'ye geçen yok la.
Var
bir
Emin misin?
var bir bir.
bir B bir. iki.
Beni niye köreltiyorsun?
Kadir dur Kadir. Ben ben çıkayım Kadir.
Dur traktöre bakayım.
B'yi aldım.
Var mı?
Yok.
B'yi aldım. Abi bu adam hiç tek yemiyor ya.
Cenazon.
Kadir dur.
Ya abi çıksana.
Bir kişi kaldı kafadan.
B'de B'de. Lan B'de ya. Sesi duyamadım.
Bir A'ya.
Nerede? Nerede?
Lower'dan gelebilir. Lower gelebilir.
Bomba kuruldu.
Tamam. Ne yapıyorsun oğlum?
Short geldi galiba.
Yok lan.
Yok short'ta biz var.
Long'dan geliyor.
Burada burada ananı sikeyim.
Ora nereye?
Açılıyor ortadan.
Abi şu şu elden sonra abime veriyorum. Tamam abim oynayacak.
Tamam. Helal.
Zula kazandı.
Adama bol attırdım.
Oh. Abi senden vurdum, teklemedi adam.
Arkaya bak diyorsun.
Şu adama yardım edin. Uzun daha gösteriyor, vurun şunu sniper'la. Vursana oğlum.
Çal.
Hani? Benim sağımda bekleyen kim?
Amına koyayım, direkt bana bakıyor adam ya.
Buradan oluyor, antenden oluyor.
Abi susun.
Microphone muted.
İki var iki. Aa nerede öldüm?
Durduk yere bozulmaz mı?
Ya bu kim bu ya?
Abi bu ne? Ya
Bu
Tamam durduk yere olmaz mı?
Oğuz.
nerede bu? Niye A
Kanal yok diyor
Oğuz Oğuz.
F K bu?
antende.
Microphone activated.
Ya milletin lagını ölüyorum abi. Şu önlere var ya. Vah bıçak yedim.
Çocuk.
Gladio kazandı.
Ne sabır ver ya.
Microphone muted. Microphone activated.
Abi oyunda ping o kadar çok etkiliyor ki.
Ben B'ye giriyorum abi ya. Ben B'ye giriyorum.
Burada var ya yetmiş ping bir saniye gecikme.
Türk server oğlum.
Kanka çok. Şuraya bak.
Kaç?
Ne bileyim bir, bir tane vardı vurdu beni.
Tam kafadan. İki kişi.
Gel B'ye girdim.
Geldi geldi. Ortadan geldi.
Bomba kuruldu.
A W P var.
Oğuz ne arıyorsun?
Ya bilgisayar öyle bir yerde donuyor ki kapı geldi. Kapı giriyor. Tamam biri de pencere geliyor.
Ölme lan sakın.
Pencereyi uzun tut. Öyle kal. Helal.
Zula kazandı.
Ya öyle bir yerlerde donuyor ki aklım almıyor ya. La Zula donar mı? altmış F P S'te oynuyorum, gözünü seveyim. Açıldı, uzun açıldı. Traktör.
Bizim base'de. Bizim base'de arkanda.
Amına kodum öldüğüm yere bak ya.
Short. Helal, kur bombayı.
B uzundan, o ağzından geliyor herhalde.
Buraya kur bombayı.
Short short ya short. Anlaşılmıyor ki amına kodum sesler.
Duyuyor mu beni?
He.
Pitli adam.
Bomba kuruldu.
Short bekliyorum.
User joined your channel.
Aklı arasında bir yere amına koyayım öyle bekliyorum.
Şimdi sola bak, sola. Yavaşça geliyor bence o. Bir göster, geri çekil ya. Geri çık yap. Bak geldi. Go.
Sağdan çık vur.
Bekle, sakin ol. Tabanca. Az siktir ya.
Ya nasıl vuramıyorsun amına kodumun adamını ya.
otuz yedi kalmış.
Çözemedi çözemedi.
Çözdü.
Oha bomba hızlı çözme var. Aha. Bak bak hareketlere bak. Parayı basmış ya.
Lan bir alamasa ne gülerdim ha.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bunlar öğrenmişler oğlum işi. Baksana. Kim bu?
Adamın oyundaki tek başarısı bu amına koyayım. Bombayla dans etmek. elli level olmuş.
Hayır. Oyundaki tek başarısı oyuna para basmak ama. Oyundan çıkır yapıp frak kasıyor.
Aynen. Bir kere de mid girelim ya.
Shortta shortta. Shortta. Vurun vurun.
Ya gözüm daldı. otuz yedi canı var, üste çıkıyor. A üstte. Yokuş çıkıyor.
Abicim. Tövbe yarabbim. iki tane. Abi üç tane var. üç tane. A'da üç tane var. üç var orada.
Kamera.
iki mid B'ye geliyor biri.
Geldim abim oynadı.
Belliydi.
Ya ama.
Gladio kazandı.
Bak bu vuramazlar amına.
Neyse ya hemen bitirelim.
Beyler bu maç çok uzadı. Uzundan giriyoruz.
Aynen ha.
Bütün sniperlar uzuna.
Tamam ben.
Gel gel longa gel longa. Long'da üç kişi duruyorlar. Beni vuruyorlar direkt. Gel long'da kimse yok long'da gelmiyor.
Gel.
Ben de longa gidiyorum.
Bomba atmayın. Bomba atmayın girin.
Tek yemedi bile.
Abi.
Seri seri gireceğiz kademeli. En son bir arkayı tutsun.
Oğuz. Ne yapıyorsun ya? Çık.
Yürü.
Kaçırmayacaktın.
Var. Hadi.
Nerede? Öldü.
Traktör yoktur inşallah.
Bomba at beni. Arka geliyor. Bizim adam mı? Bizim.
Arka arka bizim adam.
City City. Abi ya.
Siktir ya. Koru beni, kuruyorum.
Kur kur.
Amına koyayım nasıl tek yemez ya?
Bomba kuruldu.
Tamam, yerini koru, bitirelim. Short'a ben bakıyorum.
Tamam şorta sen git Kadir. Şorta git. Orta.
Hele arkada var bir de amına kodumun çocuğuna bak. Tek yemedi o ya, arkadan geliyor.
Tamam arka bende, arka bende.
Tamam.
Ya tabanca vur.
Kaldı iki.
Arka bende.
Bir kişi kaldı.
Niye vuruyorsun?
Kaldı bir. Tamam, short boş.
A F K mı?
Zula kazandı.
Burada mı bekliyorum?
Maçı kazandın.
Oh, bu da bitti. Kimmiş Lofty E S T? Oğlum burada herkes e-spor mu amına koyayım? ThunderS e-spor.
Amına koyayım her hafta sonu para soralım.
Neyse bu kadar yeter.
Ih. Sıkıldım ya. Ben var ya oyundan çok sıkıldım.
Hiç kaybetmedik de iyi.